Sevgili doğa severler, bahar geldi. Bu yılki derneğimizin etkinliklerini başlatıyoruz. Her cumartesi pazar sabahı saat sıfır dokuzda derneğimizde buluşuyoruz. Sabah kahvaltılıklarımızı beraberimize getirdiklerimizle çaylarımız eşliğinde yapabilirsiniz. Saat on otuzda yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. beş kilometre ötedeki İshak suyuna doğru yürüyoruz. Dönüşte ise yine derneğimizde masa tenisi, tavla oynayabilir. Sanatsal etkinliklerimize katılabilirsiniz. Sanatsal etkinliklerimiz demişken resim, fotoğraf, seramik, yoga, yemek sanatları, ahşap oyma gibi faaliyetlerimize katılabilirsiniz. Belgrad Ormanı Gönüllüleri Derneği Başkanı Abdülkadir Bilge Bey. Evet, kendileriyle zannedersem bir buçuk ay önce Boy Trek grubunun düzenlemiş olduğu etkinlik öncesi dernek binasında güzel bir ayaküstü sohbet gerçekleştirdik. Abdülkadir Bilge Bey özellikle sanatı ve doğayı birleştirmek istediklerini, bu yüzden dolayı da trekking gruplarını kendi dernek binalarında hiçbir ücret talep etmeden ağırlamak istediklerini dile getirdi. Ben gerçi bu hususta, bu konuda sizlerle haber yapmıştım. Yani Abdülkadir Bey'in kendi izlenimlerini kendi ağzından, kendi sosyal medya hesabımda paylaşmıştım. Öncelikle kendilerine bu hususta doğa severlere vermiş olduğu katkılardan dolayı çok teşekkür ettiğimi belirtmek isterim. Peki dünden bugüne ne değişti? Değişen iki tane etkinlik. Evet, Chapter Trekking on üç Nisan Çarşamba günü Çayırbaşı, Sarıyer, Havantepe, Rumeli Kavağı, Telli Baba şehir gezi etkinliğiyle sizlerle birlikte olacak Chapter Trekking. Sizler grubun bu etkinliğinde yer almak isterseniz sabah saat on otuzda Çayırbaşı Bilge Börek'te buluşmanız, toplanmanız gerekiyor. Biz Bize Trekking de farklı bir etkinlik düzenliyor. on iki Nisan Salı günü Nezahat Gök Yiğit Botanik Bahçesi'nde güzel bir gezi etkinliği düzenliyor. Biz Bize Trekking Yürüyüş Grubu. Evet, sizler bu saymış olduğum iki etkinliğe katılmak isterseniz grupların sosyal medya hesaplarından daha donanımlı, daha teferruatlı bilgiler edinebilirsiniz. Her zaman ne diyoruz? Bizlerin eline bu tür etkinliklerle alakalı yeni bilgiler geldikçe ben sizlerle zaman kaybetmeden paylaşıyorum. Zannedersem bugün bir tek etkinlik var. Lotus Trekking Yürüyüş Grubu düzenliyor. Nerede? Üsküdar bölgesinde, Nakkaştepe, Çengelköy civarında. Öncelikle ben sizlere Bu tür etkinliklere katılmanız hususunda her zaman bir şeyler söylemeye gayret ediyorum. Sizler, yani bizzat katılanlar nasıl bir pozitif enerji depoladığınızı zaten biliyorsunuz. Aynı zamanda birkaç kişiyi daha bizler çevremizden bu tür etkinliklere katabilirsek bizim kazancımız o olur. Benim de zaten hiçbir menfi çıkar gözetmeksizin yapmış olduğum yayınlar yalnızca bu hususta katılımcı sayısını artırmakla alakalı. Ben gene fazla konuştum. Öncelikle saymış olduğum etkinliklere Abdülkadir Bey'e de teşekkürlerimi tekrardan dile getiriyorum. Doğadaki tüm arkadaşlarıma mutlu haftalar, güzel etkinlikleriniz olsun diyorum. Hoşça kalın diyorum. Dostça kalın diyorum.